Buradaki üç arkadaşı da vardı. Onlarla beraber dedi biz çalışıyoruz. Yani e, fazla burada evet tecrit durumu devam ediyor. Ama fiziksel olarak fazla bir sorunumuz burada yoktur dedi. Durumumuz eski gibi devam ediliyor. O arkadaşlar da ara sıra temas ediyoruz. Sorun burada böyle yoktur. Bizim projelerimiz vardır. Eğer devlet bu projelere hazırsa biz bu projeleri altı aydan bitirebiliriz. O önceki süreci dedi. Biz bu süreci yok etmedik. İnanın ki böyle söyledi. O benim yanıma gelen heyet dedi ki evet dediklerimizi söyledik onlara. Buradaki giden de H D P ve o diğer arkadaşlarım da getirdiğini onlara aktardım. Onlar dediler ki on devletin hayatına, devletin hayatını bunu demiş. on beş gün sonra gene geleceğiz. Bu süreç en kısa zamanda bu sorun, bak Kürt sorunu ağır bir sorundur dedi. yirmi senelik, kırk senelik sorun değildir. yüz senelik, iki yüz senelik sorundur dedi. Eğer dedi devlet eğer samimi olsaydı bu sorun şimdi çözülürdü. Bu kadar insanlar ölmezdi. Her gün yatamıyorum. Bölgede ve Türkiye'nin genelinde günde otuz insan ölüyor. Bu ülke bunu hak etmemiştir. Biraz vicdanlı insanlar bunu düşünmeleri gereklidir dedi. Eğer dedi, Eğer dedi devlet hazırsa iki adamını buraya gönderir. Bu sorun evet ağır sorundur. Projelerimiz hazırdır. Dediklerimi söylüyorum. Altı ayda bu sorunu çözeriz. Bu insanlar dedi bu kör bir savaştır. Kimse kimse yenecek bir savaş değildir. Bunu kimler derse desin. Bu otuz senedir, kırk senedir devam ediyor. Belki seksen sene daha devam eder. Yazıktır. Ölen insanlara yazıktır. Artık bu kan, gözyaşı dursun. Bunun için dedi bizzat buna basına açıklayabilirsin. Ben dediği için bunu açıklıyorum. Bir an önce bu tek taraflı olamıyor bu çözüm. En büyük taraf devlettir. Eğer devlet de yani işaret ederse bu sorun çok uzun müddet devam etmez, çözülür. Bana dedikleri budur. Bir de bunu söyleyebilirim. Bak, İslam olarak bak, dünyanın her tarafında bu konu sürekli gündemdedir. Bak bunu defalarca söylüyoruz, aktarıyoruz. Yani eğer devlet, hukuk bir devletse bir an önce avukatları ve gerektiği zaman o eski heyeti de gönderebilir. Ama sorun ne kadar siyasiyse o kadar da hukuksaldır. Bir an önce bu yasal ve ailenin ve avukatların bu yasal hakkını devlet temsil etmesini, verilmesini istiyoruz ve bekliyoruz. Evet. Son fazla sağlık durumu iyiydi. Herkese yani dedi bak, yarın bayram, kurban bayramıdır. Bir ülkede dedi günde yirmi otuz kırk kişi ölüyorsa bu bayram da bayram olamıyor. Herkesin bayramını kutlarım ama bu da ahlaki değildir dedi. Bunu, bu şey elimizdedir. Bunu çözebiliriz. Herkese yani üzerine düşen demokratik kurumlara, aydınlara, demokratlara, siyasi partilere, insani düşünen insanlara herkes bu sorunu birleşip bu sorunu bir an önce çözülmesini istiyor ve bekliyor. Diyeceklerim kısa, net, bu kadar.
Ancak biz açlık grevine başlarken bir gündemimiz ve bir talebimiz var demiştik. Evet, o talebimiz bugün itibariyle Mehmet abinin bize verdiği bu bilgi doğrultusunda yerine gelmiş oldu, gerçekleşmiş oldu. Yani Sayın Öcalan'dan haber aldık. Dolayısıyla bugün elli kişilik grubumuz adına söylüyoruz. Bugün burada bu açlık grevini sonlandırıyoruz.